Bir oyuncak araba sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki yolun K noktasından serbest bırakıldığında şekildeki yolu izleyerek T noktasından geçiyor. Oyuncak arabanın X, Y, Z noktalarında yere göre mekanik enerjileri. Evet arkadaşlar dikkat edin. Mekanik enerji neydi mekanik enerji? Bir cismin kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı. Bunlar X, Y, Z noktalarında EX, EY, EZ'ymiş. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi eğer burada sisteme siz dışarıdan bir kuvvet uygulamıyorsanız, bu sürtünme kuvveti gibi ya da sizin dışarıdan uygulayacağınız fiziki bir kuvvet gibi bir kuvvet uygulamıyorsanız arkadaşlar sistemdeki mekanik enerji değişmeyecektir. Burada arabanın K noktasındayken sadece potansiyel enerjisi var. X noktasına geldiği zaman sadece kinetik enerjisi var. Y noktasında hem potansiyeli hem kinetiği var. Enerji potansiyeli artı enerji kinetik. Z noktasında da yine yere göre potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi var. T noktasında da yine aynı şekilde potansiyel enerji ve kinetik enerji. Sonuç olarak burada dışarıdan herhangi bir iş yapılmadığı için işte mekanik enerji dediğimiz bu enerjiler arkadaşlar bakın buralarda bu ikisinin toplamları oluyor. Bu enerjiler birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani X'teki mekanik enerji ne kadarsa bu Y'deki mekanik enerjiye, o da Z'deki mekanik enerji, o da T'deki mekanik enerji, o da hatta K noktasındaki mekanik enerji eşit olacak. Bakın kinetiği ya da potansiyeli sormuyor, dikkat edin. Mekaniği soruyor. Eğer kinetik azalmışsa onun yerine potansiyel artmış demektir. Potansiyel azalmışsa onun yerine kinetik artmış demektir. Bunların toplamları sabit kalacak. Buna göre doğru cevabımız A seçeneği, hepsi birbirlerine eşittir.